on üç Ekim Pazartesi günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı iddaada günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Slovakya Lüksemburg maçı. Hemen şunu hatırlatayım. Kanalımızda vermiş olduğumuz tahminler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi düşüncelerimizi, kendi analizlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olup videolara beğen tuşuna da basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hem Toto'da hem de iddaada her türlü tahmini bilgiyi sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Sizden istediğimiz sadece kanala abone olup videolara beğen tuşuna basmanız arkadaşlar. Söylediğim gibi her gün bir maçı iddaada günün tek maç tahmini olarak paylaşıyoruz. Slovakya Lüksemburg maçı. Bu gruba baktığımızda Almanya, Slovakya ve de Kuzey İrlanda e, arasında e, gruptan çıkma yarışı var. Almanya'nın grupta çıkma ihtimali çok yüksek. E, hedef onlarda grup birinciliği. Slovakya ve e, Kuzey İrlanda arasında da ikincilik yarışı var. Hatta bu ikisinden biri, yani bu maçın oynanacağı gün Kuzey İrlanda Almanya maçı var. Olur da Kuzey İrlanda Almanya'yı yenerse, yani ikisinden birinin grup birincisi olma şansı da var. Lüksemburg'a baktığımızda grupta son sırada, oynadığı tüm maçları da kaybetti. Yani Slovakya'nın kendi sahasında Lüksemburg'a karşı ben hata yapacağını düşünmüyorum. Maçı kazanmasını, kazanırken de en az iki gol atmasını bekliyorum. Fakat iddaada şöyle bir durum var arkadaşlar. Ya bu maçın bir ve bir buçuk üstü oranı ev bir buçuk üstü oranından düşük. E, bu açıdan hani Slovakya normalde tercihim bir ve bir buçuk gol üstü ama ev bir buçuk gol üstünün oranı bir ve bir buçuk üstünden düşük. Hani olur da maç iki iki filan biterse, zor bir ihtimal ama olabilir, futbol bu. Bu Lüksemburg bizde de gollü berabere kalmıştı. Böylece yani kuponunuzda yatmış olmaz, yani evde bir buçuk gol üstünü aldığınızdan dolayı <coughs> iddaada e, bu tip durumlar olabiliyor. Bu açıdan e, oranlara dikkatli bir şekilde de bakmak gerekiyor arkadaşlar. E, günün tek maç tahmini Slovakya Lüksemburg ev bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Kanala abone olup videoda beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.